Sevgili dostlar, hoş geldiniz bir yayına da Pazar bülteniyle karşınızdayım. Pazar günü özellikle de 5 tane maç hazırladım. Bunun ağırlıklı Norveç Ligi'nde ağırlıklı. 4 tanesi Norveç Ligi, bir tanesi de İsveç Ligi. Fazla bültende maç çok oynanabilecek. Dolayısıyla da Norveç'e ağırlık veriyoruz. Çünkü biliyorsunuz ki Norveç Ligi benim ligim. Öyle diğer takımlara bilmediğimiz ya da çok ve hakim olmadığımız maçlara da takımlara da yönelmek istemiyoruz. Hafta ortası zaten doğru dürüst maç yoktu. Fakat yine biz farklı liglerden kazanmaya devam ettik. Sadece hafta ortası 2 tane kuponumuz tuttu ama canlılardan da çok güzel aldık. Canlılardan da devam edeceğiz diye düşünüyorum. Ama hafta sonu için tabii ki ağırlıklı Norveç Ligi. Bundan dolayı da şöyle bir güzel bir beğeni hak ettim diye düşünüyorum. Güzel bir beğeni hepinizden bekliyorum öncelikle. Unutuyorsunuzdur tabii ki. Yoksa ihmalkarlıktan veya vesaireden değil. Güzel bir beğeni mutlaka gelecektir diye düşünüyorum hafta sonu Norveç Ligi'nden dolayı. Şimdi arkadaşlar burada Norveç Ligi'nde hepiniz biliyorsunuz. Ben üzerime başka bir yorumcu tanımıyorum. Bu platformda Norveç Ligi'nin en hakimi, en iyisi benim diye düşünüyorum. Öyle yoksa anlatacağım maçlarda işte Bodo 2 atar, Haken 2 atar, Malmö 2 atar, alın geçin ondan sonra da kazandık. Olmaz tabii ki. Bunu zaten sizler biliyorsunuz. Benim bunları anlatmama gerek yok. Bunları siz zaten alıyorsunuz. Benden farklı şeyler, maçın nasıl olabileceğini, skorunun nasıl bitebileceğini duymak için buradasınız. Yoksa ben de bilirim Viking'in 2 tane atarını, Bodo'nun 2 tane atarını. Bunu ben de söyler geçerim. Ama etik olmaz. Bunları zaten sizler biliyorsunuz ve oynuyorsunuz. Telegram grubumuzu hatırlatalım. İddaalıyız. Bekir Tanrıverdi olarak Telegram'da varız. Taratırsanız bekleriz arkadaşlar. Şu an için ücretsiz. Ay sonundan sonra ücretliye dönmeyi düşünüyorum. Çünkü ligler başlıyor. Bazı şeyler de artık yapma zamanı geldi diye düşünüyorum. Linkini de yorumların altına bırakacağım. Aynı zamanda beni Instagram'dan da mutlaka takip edin. Oraya da ara ara bir tane maç atmaya çalışıyorum fırsat buldukça. Oradan da beni mutlaka takip etmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Evet, gelelim hızlı hızlı maçlarımıza. Bu arada bu videoyu erken izleyen arkadaşlar cumartesi videosu da yayında. Orayı da mutlaka izleyin. Cumartesi günü de güzel maçlar yorumladım. Onlardan da cımbızlayarak kendinize bir kupon ayarlayabilirsiniz diye düşünüyorum. Evet, saat 16'da ilk maçımız.
İsveç Ligi'nden Elfsborg, Göteborg. Arkadaşlar, Göteborg zaten büyük bir ihtimalle dünkü videoda da anlattım. Göteborg düşme adaylarının en büyük ve en muhtemel takımlarından bir tanesi. Elfsborg da şu anda lider. Tabi her zaman için liderle sonuncunun oynaması biraz tehlikelidir. Çünkü sonuncu takım elinden geldiği kadar oyunu çirkinleştirip kapanmaya çalışacaktır. Elfsborg ne zaman açar, nasıl açar bunu düşünmek lazım, bunu konuşmak lazım. Bence ilk başlarda ilk bir 20-25 dakika Göteborg direnecektir. Fakat 30. dakikadan sonra Elfsborg'un golü gelir diye düşünüyorum. İlk yarısından da Elfsborg'dan bir gol bekliyorum. Şimdi <coughs> Elfsborg'un şöyle bir dezavantajı var. Hemen peşinde Häcken ve Malmö var arkadaşlar. Dolayısıyla liderliği kaptırmak istemiyorsa Göteborg'da müsait bir takım bence yener. Fakat Elfsborg kazanırına maalesef bizim iddia risk yönetimimiz oran açmamış. Bu maçı nasıl kazanabilir onu düşünelim birazcık. Şimdi <clears throat> yaptığım analizler ve kafamda canlandırdığım bir oyun sistemi olarak Elfsborg'un ilk yarıdan bence maça hızlı başlayıp ama çok erken bir gol bulamayacaktır. Göteborg biraz işi sıkı tutmaya çalışacaktır. 25. 30. dakikalardan sonra bence Elfsborg'un golü gelebilir diye düşünüyorum. İlk yarıyı 1-0 kapatır. <coughs> İkinci yarıda da 2-0, 3-0 gibi üstünlüğü ele geçirip maçı bitirmesini düşünüyorum. Benim buradaki aklımdan geçen skor 3-0'dır arkadaşlar. Ben Göteborg'dan burada gol beklemiyorum. Elfsborg maçı 3-0 kazanır diye düşünüyorum. İlk yarıdan bir tane golü olacaktır büyük bir ihtimalle. İkinci yarıda iki tane daha atacaktır ve maçı 3-0 kazanacaktır. Burada alınabilecek en güzel oran evin iki tane gol atarıdır. Oran biraz düşük kalıyor ama yanına bir iki tane daha maç bulduk mu 2'nin üzerinde bir oran yakalarız diye düşünüyorum. Evin iki tane atarı 1.25 oranı var. Riski seven arkadaşlar 3-0 skora göre evin 3 tane atarında 1.97 sisteme yapıştırıp gönderebilirler. Evin ilk yarıdan gol atarı dediğim gibi şu an için 1.32. Oran biraz düşük kalıyor ama <coughs> biraz beklerseniz 10. 15. dakikadan sonra bu oran 1.60'lara 1.65'lere çok rahat çıkar. Tabi oyunu görmek lazım, izlemek lazım. Maçın dediğim gibi 2.5 üstü de Elfsborg tarafından da 2.5 taşınmasını bekliyorum. Bunun da oranı 1.35. Etliye sütlüye karışmak istemeyenler, taraf bahsine bulaşmak istemeyenler 2.5 üstü de bence gönül rahatlığıyla alabilir. Bu ama burada <coughs> Göteborg tarafından 2 tane 3 tane atılması değil, Elfsborg tarafından en az 2 tane atılması daha mantıklı diye düşünüyorum. Dolayısıyla da evet 2 tane atarı bence ceptedir. Yanıltmayacak bir seçenek olur. Riski seven arkadaşlar da handikaplı kazanırında da 1.66 gibi güzel bir oran verilmiş. 1.66'da gene sistem ya da tekli olarak denenebilir ama benim buradaki ana bahsim ev sahibinin 2 tane gol atarı olacak. Yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar da her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretlerlerse yanıltmayacak bir seçenek olur diye düşünüyorum. Evet, bundan sonraki diğer 4 maçta Norveç Ligi'nden arkadaşlar. Tekrar bir durdurup şöyle bir beğenilere basalım arkadaşlar, unutmadan. Şöyle bir abanalım biraz beğenilere. Biraz beğeni sayımız yükselsin. Özellikle hafta sonu. Hafta içi zaten çok beklemiyorum. Zaten doğru düz video da atmadık. Ama hafta sonuna analizlerim, tüm şeylerim tamam. Yanıltmayacak bir bülten hazırladım. Dolayısıyla da şöyle güzel bir beğeni de beklerim arkadaşlar. Evet, saat 18'de Stabæk Viking maçı arkadaşlar. Şimdi hep söylediğim gibi Viking'in şu anda yeryüzünde gol atamayacağı hiçbir takım yok. Çünkü o kadar cesur oynuyorlar ki, o kadar korkusuzca oynuyorlar ki maçı defansı oldukça boşluk bırakarak sadece hücuma yönelik, sadece orta sahayı çok hızlı geçip gol yerlerinde de problem yaşamayan bir Viking var karşımızda. Ben çok net iddia ediyorum ki şu anda dünyanın en iyi takımı City'de olsa, Bayern'de olsa Viking bunlara gol atar arkadaşlar. Viking'in gol atamayacağı yeryüzünde takım yoktur. Viking'in bir tane golü cepte ama oran yok. Dolayısıyla biz ne yapalım? Dilerseniz Viking'in iki tane gol atarını alabiliriz. Bunun da oranı 1.71. Harika bir oran ama tabii ki riskli mi? Tabii ki risklidir. Sisteme ya da tekli olarak değerlendirilebilir. Maçın aynı zamanda karşılıklı gollerle üste taşınmasını bekliyorum. Şimdi hep söylediğim gibi eğer siz de bu maçı Stabæk tarafından da ben Viking'den iki tane gol bekliyorum ya, Stabæk de gol atar, bu maç karşılıklı gol olur diyorsanız karşılıklı golü tek başına almayın. Karşılıklı goller ve 2.5 üstü birleştirirseniz oran aldığımıza değsin. Zaten düşük misli oynuyoruz bu aralar. Dolayısıyla da orana gitmek lazım. Karşılıklı golleri 2.5 üstü birleştirirseniz bunun oranı 1.56 yapar. Diyeceksiniz ki senin buradaki ana bahsin nedir? 2.5 üstür arkadaşlar. Bunun da oranı 1.41. Maçın skoruna da gelirsek 1-2'lik bir Viking galibiyeti bekliyorum. Maçın daha da öyle bir uçuk saçık bir skora çıkacağını düşünmüyorum. 1-2'lik bir Viking galibiyeti bekliyorum.
Riski sevenler tekli ya da sisteme atılabilecekler de 2-3 gol. Tabii ki 2-3 gol seçeneği özellikle Norveç için oldukça risklidir. Ama oran kovalayan, düşük misli oynayanlar sisteme de bunu 2-3 gol 1.86'dan atabilirler arkadaşlar. Ama dediğim gibi çok çok risklidir. Viking maçları genelde 2.5 üst çok rahat olur. 3.5 üst bile zorlanabilir. Onun için 2-3 gol risklidir. Bunu üstüne basa basa söyleyeyim. Sadece oran kovalayan arkadaşlar 2-3 gol alabilir. Ama burada 2.5 üstü yapıştırıp geçen arkadaşlar. Hatta ben burada dediğim gibi 1-2'lik bir skor bekliyorum. Karşılıklı golleri 2.5 üst 1.56'dan her türlü kuponlara girebilir. Bir diğer maçımız gene aynı saatte saat 18'de Sarpsborg HamKam. HamKam'ı sürekli anlatıyorum. Alt ligden beri takip ettiğim bir takım. Üst lige çıktıktan sonra da çok feci bir şekilde değişim yaşadı. Alt ligde harikalar yaratan, süper yaratan bir takımdı. Bu ligde oynayamıyor arkadaşlar, yapamıyor. Tek yaptığı kapanıp maçı kitlemeye çalışmak. Ki hatırlarsanız geçen gün de Bodo Glimt'te maçı vardı. Tabii kupa maçıydı doğru hatırlıyorsam. İlk yarısı 0-0 bitmişti. Oldukça direnmişti. Daha sonra Bodo birinci ve ikinci golleri bularak maçı 2-0 kazandı. Maçı izledim. Evet, gerçekten de çok iyi kapanan bir takım HamKam. Fakat burada <clears throat> arkadaşlar Sarpsborg'a 1.25 gibi bir oran açılmış. Evet, katılıyorum tabii ki. Kazanabilir mi? Elbette kazanabilir ama 1.25 oran riskini karşılamıyor. Burada ne yapabiliriz diye baktım. Arkadaşlar burada ev sahibinin iki tane atarı bence cepte gibi duruyor. Bunun da oranı 1.31. Fakat şöyle bir seçenek daha var. 2.5 üstü de 1.25. Ben HamKam'dan burada gol beklemiyorum. Ama 2.5 üstü de 1.25 gibi bir oran açılmış. Değmez arkadaşlar 2.5 üstü. HamKam maçına 2.5 üst biraz riskli olur. Temkinli olmak lazım. 2.5 üst alacağımıza karşılıklı gol var ve 2.5 üst almak daha mantıklı. Hiç olmazsa oran aldığımıza değsin 1.56. Yani 1.25'ten 2.5 üst 3 gol beklemektense karşılıklı gol var ve 2.5 üst 1.56'dan ben onu bekliyorum. Fakat burada HamKam'ın oyunundan kaynaklı ilk yarılarını kitlemeye çalışacak ya, HamKam'ın oyunundan kaynaklı ikinci yarı daha çok gol olur seçeneğini işaretlerseniz 1.75 oranı var. Bunu tabii ki sisteme atmak lazım arkadaşlar. Tekli değil, risklidir. Çünkü HamKam'da şöyle bir huyu var. Erken gol yediği zaman çabuk dağılan bir takım. Dolayısıyla ya ilk yarı kitleyip 0-0'a bitirir, ikinci yarı goller daha çok girebilir ya da ilk yarıdan Sarpsborg fişi çekebilir. Dolayısıyla ikinci yarı daha çok gol olur seçeneği risklidir arkadaşlar. Sisteme atılmakta fayda var. Ama benim burada Sarpsborg'un ana bahsim Sarpsborg'un iki tane gol atarı olacak. Bunun da oranı 1.31.
Saat 18'deki bir diğer maçımız Bodo Glimt Haugesund. Arkadaşlar az önce anlattığım gibi Bodo Glimt zaten bu ligde lider ve bir gömlekte üstün. Açık arada lider şu anda en yakın rakibi demeyeyim de mesela Molde aslında bu ligde de şeydir. Oldukça iyi bir takımdır. Lokomotif takımdır. Molde'ye bile 12 puan şu anda fark atmış durumda. Arkasından Brann, Viking ve Tromsø geliyor. Şimdi burada ne yapabiliriz? Haugesund da oldukça vasat bir takım. Bodo Glimt burada kazanır. Evet ama oran yok. 2.5 üstte 1.17. Bunda da oran yok arkadaşlar. Evin iki tane atanı da 1.09 oran açmışlar. Hiç açmasalar daha iyiydi. Biz de ne yapalım? Ben burada arkadaşlar direkt skoru söyleyeyim. En az 3-0, 4-0, 3-1 büyük bir skorla Bodo Glimt maçı kazanır. Yani en az 3 tane Bodo Glimt gol atarak maçı kazanır diye düşünüyorum. Ev sahibinin 3 atarı 1.52 oran verilmiş. Yalnız burada benim tabii ki ana bahsim nedir? Ev sahibinin handikaplı kazanırı. Bunun da oranı 1.36. Ben bu tüm ana kuponlara girebilecek bir seçenek olduğunu diye düşünüyorum. Çünkü en az 3-0'lık bir skor bekliyorum. 3-0, 3-1 ya da 4-0. Böyle bir skor aralığında biter diye düşünüyorum. Dolayısıyla Bodo Glimt'in handikaplı kazanırı 1.36'dan her türlü ana kuponlara dahi girebilir diye düşünüyorum. Tabi handikaplı kazanır daima risklidir. Çünkü olası bir penaltı, bir duran toptan birinin bir tarafına çarpar, kaleci kontrpiyede kalır, bir gol bulabilir Haugesund. Dolayısıyla 1 ve 2.5 üst 1.31'den değerlendirilebilir. Ama ben risk alıp Bodo Glimt'in handikaplı kazanırını alacağım kuponumda. Bir kuponda da 1 ve 2.5 üstü deneyeceğim arkadaşlar. İlk yarısından da gol ve goller beklediğim maç. Tabii ki bunun da golleri de Bodo tarafından bekliyorum. Bodo'nun maalesef ilk yarı gol atarına oran açılmamış. Kapalı 1.5 üstü açılmış. 2.27'den. Yurt dışından oynayan arkadaşlar mutlaka Bodo'nun ilk yarıda bir tane golünü mutlaka alsınlar. Yanıltmayacak bir seçenek olur. Tabii buna istinaden de gene yurt dışından bizi takip edenler her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretlerlerse yanıltmayacak bir seçenek olur diye düşünüyorum. Dediğim gibi benim buradaki ana bahsim Bodo Glimt'in handikaplı kazanırı olacak. Son maçımızda saat 20.15'te Brann Strømsgodset. Arkadaşlar az önce de anlattım. Brann ve Hamkam alt ligden beri benim takip ettiğim iki takım. Brann çıktıktan sonra harikalar yaratmaya devam ediyor. Hamkam maalesef olduğu yerde, hatta da gerilere doğru gidiyor. Neyse, Brann şu anda doğru hatırlıyorsam ligde 4. sırada veya 3. sırada olması lazım. Çok güzel gidiyorlar. Brann da oldukça lokomotif bir takım. Gol yollarında sıkıntı yaşamayan bir takım. Burada Strømsgodset'ten de ben gol bekliyorum arkadaşlar. Her ne kadar Brann Düşük oran açılması da, ağır favori açılmışsa da 1.27 gibi bir oran var kazanana değmez arkadaşlar. Norveç Ligi'nde kazanırına çok böyle gitmenin hiçbir anlamı yok. Ben Strømsgodset'ten de gol bekliyorum. Tabi <clears throat> bu golü eğer bu maç üste taşınacaksa Brann tarafından taşınacaktır arkadaşlar. Brann'la iki tane atarına 1.23 gibi komik bir oran açılmış ama benim buradaki ana bahsim bu olacak. Bunun yanına iki tane daha bulursanız 2'nin üzerinde bir kupon elde ederiz. Maçın da dediğim gibi karşılıklı gollerle 2.5 üste taşınacaktır. Eğer siz de benimle aynı şeyi düşünüyorsanız ben Brann'dan iki tane gol bekliyorum. Strømsgodset de karşılıklı verir, maç karşılıklı gol olur diyorsanız karşılıklı golü tek başına almayın arkadaşlar. İkisini birleştirerek KG ve üstü alırsanız bunun da oranı 1.50 yapar. Hiç olmazsa oran aldığımıza değsin. Zaten düşük misli oynuyoruz. Oran arttıralım arkadaşlar. Ama benim buradaki ana bahsim ev sahibinin iki tane gol atarı olacak. Maçın dediğim gibi 2.5 üste çok rahat bir şekilde taşınmasını bekliyorum. Oran da 1.24. 3 tane gol beklemektense ben Brann'dan 2 tane gol zaten bekliyorum. Brann 2 tane golünü alıp hemen hemen aynı orandan ben bunu da kuponumda bunu değerlendireceğim. Hatta birazcık atarsak Brann'ın da 3 tane golü neden olmasın diyorum. Bunun da oranı 1.92. İlk yarısından bir gol ve goller beklediğim maç arkadaşlar. Bunu da Brann tarafından bekliyorum. Yurt dışından oynayan arkadaşlar da evin, hatta bizde de açık. Evin ilk yarı bir tane gol atarı 1.31. Bizde de açıkmış. Evet, yurt dışından oynayan arkadaşlar da her iki yarıya da gol olur seçeneğini işaretlerlerse yanıltmayacak bir seçenek olur diye düşünüyorum. Maçın aynı zamanda dediğim gibi bol golle geçmesini, hatta 3.5 üstü bile taşınmasını bekliyorum. Riski seven arkadaşlar sisteme bunu 3.5 üstü olarak 1.76 orandan değerlendirebilirler. İlk yarısından gol ve goller beklediğim maç olduğunu söylemiştim. 1.5 üstü de 1.86 gibi güzel bir oranı var. Bu da sisteme değerlendirilebilir. Sistemde değerlendirilebilir. Evet arkadaşlar, maçlarım bu kadar. İddaalıyız. Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuna hepinizi bekliyorum. Linkini yorumların altına bırakacağım. Instagram'dan da beni mutlaka takip edin. Oraya da ara ara fırsat buldukça bir tane maç atmaya çalışıyorum. Kanalımız daha yeni. Beni lütfen abone olarak izleyin. Çok zor değil arkadaşlar. Abone ol tuşuna basacaksınız. Bir de yan tarafta zil işareti var. Oraya tıklayıp bildirimleri açacaksınız ki bir dahaki videolardan haberdar olabilirsiniz diye. Kanalıma çıkmadan önce de bir beğeni, bir de nokta da olsa bir yorum bırakırsanız harika olur arkadaşlar. Şimdiden hepinizin eline emeğine sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol şans.